Klimayı aç.
Tamam, klimayı açıyorum.
Klimayı on altı dereceye ayarla.
Tamam, klimayı on altı dereceye ayarlıyorum.
Klimayı soğutma moduna ayarla.
Tamam, klimayı soğutma moduna getiriyorum.
Klimayı kapat.
Tamam, klimayı kapatıyorum.
Klimayı on beş dakika sonra aç.
Tamam, saat yirmi iki yirmi sekizde klimayı açacağım.
Klimayı yirmi dakika sonra kapat.
Tamam, saat yirmi iki otuz üçte klimayı kapatacağım.
Merhaba arkadaşlar. Girişteki videoda Wi-Fi modülü ile aşağı yukarı neler yapılabileceği hakkında birkaç deneme size göstermeye çalıştım. E, tabii ki bu sizin hayal gücünüzle ve akıllı evinizde kullandığınız diğer sensörlerle bağlantılı olarak istediğiniz senaryoları oluşturabilirsiniz. Geçen sene Baymak klima almıştım. İnceleme videosu yukarıda kartlardan çıkacak. İzlemeyen varsa oradan izleyebilirler. Ee, bir Wi-Fi modülü sipariş vereceğimi söyledim. Ee, maalesef Wi-Fi modülü yaklaşık olarak dört beş ay sonra benim elime geçti. Çünkü stoklarda yokmuş ürün. Ee, ben anlamıyorum, Baymak klimayı getiriyor, Wi-Fi modülünü neden getirmemiş ya da niye bu kadar az getirmiş, satılmış mı satılmamış mı? Bu konuda biraz eksikleri var. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Baymak'ın kendi markası olan Wi-Fi modülünü yine yoktu. Yine B D R Therma Group yine aynı holding içerisinde. Dietrich, eğer doğru telaffuz ediyorsam şöyle göstereyim kamerada. Bu markanın Wi-Fi modülünün Elegant Plus U V serilerine uyduğunu biraz araştırdıktan sonra öğrendim. Çok şükür bu üründen varmış ellerinde. E tabi bu Baymak modeline göre sanırım biraz daha pahalı diye biliyorum. Diğerinin fiyatını bilmiyorum ama. Bunu sipariş verdik, getirdik, taktık. Ee, aşağı yukarı nasıl kurulduğunu ben size anlatayım. Şu ön kapağı kaldırdığımızda, şimdi görselleri de atacağım. Elegant Plus U V'lerde bir U S B girişi orada bulunmakta. Yine görselde e, takılmamış haliyle Wi-Fi modülünü gördüğünüz gibi o da U S B girişli. Onu getirip ilgili yere takıyoruz. Tabi bu işlemleri yaparken mümkünse klima elektrik bağlantısını kesin arkadaşlar. Şartelini falan kapatın. Hadi normalde pek bir şey olacağını zannetmiyorum ama tüm elektronik eşyalarda eğer donanıma yeni bir malzeme takılıyorsa elektriğin kesilmesi en sağlıklısı. Bu işlemi yaptıktan sonra klimaya elektriği veriyoruz ve klimamızın kumandasından şuradaki Şöyle netleyebilirse. Evet, Health tuşuna. Klima açıkken sekiz kere arka arkaya basıyoruz. sekizinci bipten sonra klimadan cevap olarak iki tane bip sesi gelmesi lazım. Bu içerideki Wi-Fi modülünü sıfırlamaya yarıyor arkadaşlar. Daha sonrasında telefonumuza A C Freedom diye bir uygulama var. Onu da göstereceğim ben. Onu kurduktan sonra kurulum işlemlerini gerçekleştirdikten sonra klimamızın kullanıma hazır olduğunu göreceksiniz. İsterseniz videoyu durduralım. Uygulamaya kurmayı da size anlatmaya çalışayım. Telefondan devam edelim arkadaşlar. A C Freedom uygulamasını Android Market'ten bulup yüklememiz gerekiyor. Ben Android kullanıcısıyım. iPhone'larda nasıl oluyor tam olarak bilmiyorum. Uygulamayı açtığımızda bir ilk kurulumda Q R kod tarama ekranı çıkıyor. Bunun sebebi bu uygulama ve bu anladığım kadarıyla bu U S B modül farklı farklı klima markalarında da kullanılıyor. Ee, her, elinizde herhangi bir Q R kodunuz yoksa endişelenmeyin. Burada taranamadı, manuel olarak girişi deneyin dediğimiz zaman yukarıda gördüğünüz gibi lütfen aktivasyon kodu girdiğimizde büyük harflerle Baymak yazdığımız zaman işlem gerçekleşiyor. Ama ben Q R kod kullanmayacağım. Gördüğünüz gibi bir giriş ekranı var. Q R kod ekranını atladıktan sonra arkadaşlar bir giriş ekranı geliyor. Muhtemel hesabınız yoktur. Bu videoyu seyrediyorsanız ilk yüklemeniz olacak. Yukarıda kaydol deyip ilgili bilgilerinizi girip yeni bir hesap açıyorsunuz. Ve bu hesapla giriş yapıyorsunuz. Daha önce kaydolduğum için uygulamaya giriş yaptım ve cihaz ekle diyoruz. Burada klima mı ısı pompası mı diye soruyor. Klimayı seçiyoruz. Dikkatinizi çeksin arkadaşlar. Eğer modeminizde beş gigahertz bandından bağlıysanız bunu eşleştiremeyecektir. iki nokta dört ile bağlanmanız gerekiyor. Ben kullanıcı adı ve şifremi girdim ilgili ağımla. Şu anda cihazı arıyor. Eğer cihazı bulamazsa kumanda üzerinden tekrar sekiz kere Health tuşuna basıp başında gösterdiğim gibi cihazı resetlememiz gerekiyor. Ve tekrar bu ekrana dönmemiz gerekiyor. Bu bölüm biraz uzun sürebilir arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar. Şu anda ağda bulunan cihazları seçin diyor. Seçtikten sonra odaya katıl diyoruz. Ben oturma odasında kullanıyorum. Oturma odasını seçiyoruz. Ardından cihaza bir ad verin diyor. M ikinin ismini hemen değiştirelim. Klima yapalım. Siz de farklı bir isim verebilirsiniz. Burada verdiğiniz isimle komutları algılayacak. Şimdi kullan diyoruz. Evet. Böyle bir ekran geliyor. Ekran kaydı almama sebebim nerelere tam olarak dokunduğumu görmeniz için. Ekran kaydında çok fazla belli olmuyor arkadaşlar. Şu anda klima yirmi üç buçuk derecede ayarlı. Ortam sıcaklığını gösteriyor size. Şurada yukarıda gördüğünüz gibi. Güç durumunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Türkçesi çok düzgün değil. Keep kısmında bastığımız zaman Burada ısıtma, soğutma, fan, nem alma gibi fonksiyonları seçebiliyoruz. Pervane hızı kısmına geldiğimiz zaman burada şöyle biraz daha sizin için karartayım. Evet. Sessiz modda çalışıyor şu anda. Turbo, yüksek, orta, düşük ve otomatiği seçebiliyorsunuz. Burada difüzörlerin sağ sol hareketlerini ayarlayabiliyorsunuz. Aşağı yukarı kumandadaki neredeyse tüm e, şeyler var. Bu görüntü dediği zaman klimanın üzerindeki ışıklı bir gösterge var. Odanın kaç derece olduğunu veya hangi modda çalıştığını onu açıp kapatıyor. Sağlık modu bende U V ışığını aktif hale getiriyor. Arkadaşlar uyku modunu burada eko modda çalışıp çalışmaması ve güzel bir özelliği de var. Bunu en sona saklayacağım. Daha doğrusu iki özellik. Ee, bunları da ayarlayabiliyoruz. Uyku eğrisi kısmına geldiğimiz zaman şöyle göstereyim ben size. Bir uyku, uyku eğrisi oluşturabiliyorsunuz. Yani uyumadan evvel programlayabilirsiniz. İşte saat kaçta, ortam kaç derecede olsun arkadaşlar. İşte şu dereceden yükseltin, alçaltın. İşte uyurken kaç dereceye çıksın, yatarken kaç dereceye insin, bunu otomatikman ayarlayabiliyorsunuz. Uyku zamanlamasını buradan, uyku zamanını sabah kaçta uyanacağınızı seçiyorsunuz. Mesela yedi için ayarlanmış. Ben bunu şöyle, şöyle çok oldu. onda kalkacağım diyeyim. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi şurada ona kadar odanın kaç derecede olduğunu programlayabiliyorsunuz. Şu kısma gelince de uyku zamanlayıcısı bittikten sonra klimayı kapattırabiliyorsunuz. Kaydetmeyeceğim. Şimdi en güzel kısmı arkadaşlar güç sınırı dedikleri bir yer var. Şöyle. Biz burada güç sınırını aktif ettiğimiz zaman bu klimanın maksimum gücü değil de yüzde kaçını kullanacağını buradan aslında seçebiliriz. Ama bunu her seferinde yapmamız gerekiyor. Yani klimayı bir kere açtık, kapattık. Bura tekrar kapanıyor. Tekrar yenilememiz gerekiyor diye biliyorum. Bu kötü olmuş. Mesela bende on sekiz binlik klima var. Ben bunu yüzde elliye getirirsem şöyle, evet. Bu klima dokuz bin büyütüymüş gibi aşağı yukarı hareket edecek. Yani ortalama bin sekiz yüz watt en yüksek modda çekiyorsa dokuz yüz watt'a düşecek. Ama bununla paralel olarak arkadaşlar ısıtma ve soğutma verimi de düşer. Çünkü klimanın kapasitesini burada aslında sınırlıyoruz. Bu neden çok iyi? E, aldığımız klima odaya fazla geliyordur. Nasıl fazla gelir? Yazın başında bildiğiniz gibi havalar çok fazla sıcak olmuyor. E, on sekiz binlik klima da hali hazırda ne kadar da sessiz modda yok nem alma modunda ya da en düşük fan hızında çalıştırırsanız fazla gelmeye başlıyor. E buradan kapasitesini direkt ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel olmuş. Dediğim gibi bunu hep bir kere kaydedip klima her açılıp kapandığında sıfırlanmazsa on numara olacaktı.
Bu Wi-Fi modülü üzerinden arkadaşlar klimaya yazılım yüklenmiyor diye görüyorum. Aslında klimanın yazılımı eğer güncelleme var ise ya da güncellenebilir bir durumdaysa bu modül üzerinden yapılması güzel olurdu. Ha, bizde neden böyle bir şey yok onu da bilmiyorum. Gerek var mı onu da bilmiyorum arkadaşlar. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım ben sizlere. Sorularınızı lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.